E, Goril organize din eleştiren kitap okur. Bunların da en güzel örneklerinden bir tanesi Stan Lee'nin yazdığı, Moebius'un çizdiği, Marmara Çizgi'ni Türkçe'ye kazandırdığı Silver Surfer Alegori. Kitap hani Galactus'un dünyaya gelişi ve bunu yanlış yorumlayan ve bu durumdan faydalanmak isteyen bir grup insanla, aslında bir insanla Silver Surfer'ın çatışmasını anlatıyor. Yani Tanrı aramıza geldi ve bizden bunları yapmamızı istiyor. Bunu yapalım, şunu yapalım falan diye insanları yönlendiren ve yanlış yönlendiren bir insanla kahramanımız Silver Surfer'ın kapışması. Ee, kitap dediğim gibi çok kaliteli bir şekilde, yani çok göze parmak bir şekilde organize dini eleştiriyor. Ve de yani en büyük özelliklerinden bir tanesi de Moebius'un, hani Moebius adı altında bilim kurgu olarak adlandırılabilecek çizer olarak Türkçe'ye yayınlanmış iki işinden bir tanesi. İyi yazılmış, Moebius tarafından çizilmiş ve de Marmara Çizgi tarafından Türkçe'ye kazandırılmış muazzam bir kitap. Silver Surfer Alegori.
Tamam mı?
Hmm.